Önce sıradaymış gibi para çekmesini bekledi. Emin olduktan sonra ATM'den çektiği parayı çalıp kaçtı. Adana'da bir emeklinin ATM'den çektiği maaşını çalan zanlı gözaltına alındı. Emekli noter katibi 75 yaşındaki İdris Zorlu maaşının 2000 lirasını çekmek için Merkez Seyhan ilçesi Kuruköprü Mahallesi Ziya Paşa Bulvarı'ndaki bir banka ATM'sine gitti. Zorlu, işlemi tamamlayıp parasını almaya hazırlandığı sırada arkasından yaklaşan kişi ATM'nin verdiği parayı alıp kaçtı. İhbar üzerine çalışma başlatan Asayiş Şube Müdürlüğü Yan Kesicilik ve Dolandırıcılık Büro Amirliği ekipleri ATM ve bölgedeki işyerlerinin güvenlik kamerası görüntülerinden 23 yaşındaki Mustafa B olduğunu belirlediği zanlıyı Ulu Cami mahallesinde yakaladı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüpheliye çıkarıldığı nöbetçi sulh ceza hakimliğince ev hapsi cezası verildi.